Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Maksimum <coughs> oynuyoruz. <coughs> Sonra 85 aldım, evdeyiz. Odadaki tüm Türklere selam arkadaşlar bu arada. Benimler artı 30 like gelirse beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Yani emeğimin karşılığı arkadaşlar. Daha deminden beri video deniyorum. Bugünkü konum kanalın içeriği olacak. Yani o kadar video deniyorum yani bir like bir yorum atarsınız herhalde. Emeğimin karşılığı için, yoksa başka bir amacım yok yani like ve yorum isteme amacım başka yok arkadaşlar. Sadece emeğimin karşılığını istiyorum ben sizden. Evet abi, sizi keseceğim, kusura bakmayın. Seni de oradan direkt keserim. Kılıç bulup bize gelme yani. <clears throat> Cici abi, tamam. <clears throat> Güzel. Şöyle açalım bunu. Evet abi. Arkadaşlar artı 30 like gelirse yani çok mutlu edersiniz ve yeni video gelir arkadaşlar yani. Emeğimin karşılığı. Sadece tek amacım bu benim yani. Yoksa ben like sayısı söylemeyi seven biri değilim, beni biliyorsunuz biraz çok. Neyse 13 kişiyiz, konuma başlayayım arkadaşlar. Kanalın içeriği arkadaşlar Minecraft ama PvP değil yani. Minecraft arkadaşlar. <clears throat> Minecraft videoları geliyor zaten. PvP olsun işte, böyle PvP'den başka olsun, mod falan gelir yani belki. Yani sadece yani şunu bilin. Sadece PvP değil. Minecraft ama PvP değil yani. Başka şeyler de gelebilir ama Minecraft'tan başka bir oyunda çekmeyi düşünmüyorum şu anlık yani. Öyle düşünmüyorum şu anlık ama ileride yani değişebilir fikrim arkadaşlar. <clears throat> Değişirse siz de haberdar olursunuz zaten bu mevzudan. Bu arada neden MC çekmiyorum arkadaşlar? <clears throat> Şöyle açıklayayım. Şey yani daha demin arkadaşlar video çekiyorduk Ahmet şeyle, Yiğit'le, benim adaşımla. Yani video çıkmadı arkadaşlar. Yani denedik denedik makro hack team falan çıkmadı yani. Sonra <laughs> biz o gitti yani, evi müsait, evi doldu yani. O çıktı abi, ben de sonra Bedron'da atıyorduk. Ben de Bedron'da kalayım dedim, çıkmayayım dedim. Abi ben bunu oynamayı daha çok seviyorum baltayla. Daha çok jitter yapabiliyorum. Öyle oldu yani arkadaşlar. Ben de Bedron'da çekeyim dedim. Yani Bedron'da daha az hack falan var. Daha az makro. Yani MCH'de daha demin yani zaten irkildik daha demin çok kötüydü. Bedron'da da aynı ama yani Bedron'da daha az ve ne bileyim yani ben Bedron'da çekesim geldi abi, bir değişiklik olsun diye. <clears throat> Bedron girdim. Deathmatch'e kalsam da o videoyu atacağım arkadaşlar. Burada zaten 4 kişi kalınca deathmatch başlıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Abi ne oluyor? <coughs> Ya bu arada arkadaşlar hastayım. Daha demin de öksürdüm, kusura bakmayın yani rahatsız olduysanız. Yani hastayım. Yedik abi. Tamam. Neden taş kılıç almıyorum? Ben bunda daha çok jitter yapıp daha çok direkt atıyorum yani. Benim için daha iyi yani. Ben de o yüzden bunu kullanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Abi parkurum yani besttir. <laughs> Biliyorum. <laughs> Neyse abi şöyle hop atlayalım. Evet. <clears throat> Konum yani öyle. Sadece PvP olmayacak yani kanal, onu söyleyeyim. O iş. O iş yani. <clears throat> PvP üzerine bir kanal olmayacak. Ama genellikle işte Survival Games'te, Skywars'ta öyle gelecek yani. Survival Games, Skywars, Modlu Survival, işte korku map'i falan map'ler gelebilir. Öyle videolar gelecek yani. <clears throat> Çünkü Minecraft olacak. PvP olduğunda çok sıkılırsınız. Ve yani arkadaşlar bilmiyorum şu an yani kanalın aktifliği falana bakıyor yani şu an her şey. Siz de arkadaşlar yani Survival Games'in yani Minecraft üzerinde olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Başka seriler gelsin diyorsanız da belirtirsiniz arkadaşlar yorumlarda yani. Ben de size yani her şey sizin elinizde. Siz söylerseniz ben yaparım. Evet, hemen clean up'a şöyle bir ok atalım abi. Adam gitti, neyse. Gidelim onu keselim. Şunları alalım abi. Taş kılıcı alacağım abi. Bilmiyorum demirimi alsam. Neyse abi aldık demir artık. Şu sıra açalım. Belki açmamışlardır. <clears throat> Dışarıdan sesler geliyor ama. Neyse. Evet arkadaşlar şunu keselim abi. Gel la buraya. Yakamadı abi. Çok kötü oldu adam için. GG. Evet. <clears throat> Yani clean up atmış olduk. 3 kişi geçmişiz abi. Yine iyi yani arkadaşlar. Kötü değil bence. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani herhalde videoyu da çıkmadı ama şey oldu. Sekme açıldı. Ama videoda gözükmedi büyük ihtimalle. <clears throat> Başlıyor abi, deathmatch başlıyor, dur. Evet. 4 kişi başlayacağız. Abi team please ya. Team tamam. <clears throat> Arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, başlasınlar yani. Abi tam kapışın siz. <clears throat> Evet, kapışsınlar. Abi gel buraya. Sen yani pişlik yaptın. Ben de sana pişlik yapacağım. Abi makro mu açtın sen ya? Hop GG arkadaşlar. <clears throat> Abi makro dedi adam ya. <laughs> Güldürmeyin beni kardeş. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayınız. <laughs> Abi adam makro dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.